Arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. İlk haritamızı Gary ile Lawrie ile mi yapsak ya? Ya da Edgar'la mı? Edgar'a hiper şarj alacağım ama param yetmiyor. Çok zor oldu. Şimdi oynamaya başlayalım. Savaşan böcekler. Bu sefer hızlı hızlı kısılacağım arkadaşlar. Hızlı hızlı. Yani 10.000 kupaya yaklaştım. Eğer abone ve like atmadıysanız atın, çabuk atın. Yoksa sizi hızlı flash karakterle tokatlarım böyle. Çın çın. Hoppa. Aa. Ol bakayım. Ha, bot yedi mi?
CEO of Brawl Stars.
Ha. Yok ya, bot yedi diye bir şey yok ki. Bot yedi yok ki. Abu Bahar. Şu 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 şu. Hoppa.
Back on the grind.
Ne yapıyoruz? Şey, şu şu şu. Az kalsın öldürüyorduk. Bu da bot 7 denen kişi aslında bot değil. Söyleyeyim. Çünkü 6 kişi oynuyor burada. 7. bot yok yani. 7. bir bot yok. Kaçıyorum kaçıyorum. Aha, 2-1. Hayır hayır, hiper şarj bastı Edgar. Ama öldürdük.
YOLO.
Aa. Wow. Uy. Benim de hiper şarjlı karakterim var ama az sonra göstereceğim. <laughs> 2 dakika sürdü hemen.
Boring.
Diğer karakterimize geçiyoruz. Neredeydi o? Bibi.
Mr. Bat wants to play.
Hem de hiper şarjlı Bibi. <laughs> Hızlı hızlı kasılacağım arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyoruz. Ha. Karşıda
Tough as nails, hard as a rock.
güçlü kişiler var. Ama bizim Edgar 10. seviyeymiş.
You made a big mistake.
Şöyle. 2700 vurdu.
Can't touch this.
Aha, hiper şarjım doldu. Sizi öldürsünler, boş ver.
Smack attack.
Al.
I'm a cool
Wow! Kimse beni yok edemez. Of. Hiper şarjlı baloncuklar. <laughs>
Let's play.
Kimse yok şu an ortada.
Love you, Mr. Bat.
Pışın. Pışın. Oy oy oy, ölüyorum.
Bye bye.
Bu çok güçlü arkadaşlar.
Somebody order a
Eğer karşınızda full BB varsa dikkat edin, benden derim. Bir de tank yani o kadar vuruyor. 2800 vuruyor yani. Sakın yanınıza yaklaştırmayın bebeği. <laughs> Yoksa valla size bir vurur. Çok güçlü. Ha. Çok iyi gidiyor. Aha. 2800 vuruyor yani full BB. 6. seviyesi bile o kadar vuruyor yani. 6. seviyesi 2100 vuruyor. Oo. Yediren. <laughs> Bayağı iyi. Güçlü. Sıradaki karakterlerimiz. Ben bayağı yeni çıkarttım. Bonnie var. Bir de Melody var. Ay, ilk önce Bonnie'ye bakalım. Ya da bunu almasak mı ya? Evet ya, bir Melody ile oynayacağım.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Şimdi başladık. Thor Bibi kostümünü almak çok istedim arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor ama hani efsanevi kostüm çok pahalı oluyor. Ve zaten kendisi de çok pahalı. Zaten kendisi efsanevi kostüm. İyi. Evet. Galiba hiç ölmeyeceğim. Bunun kupası düşük arkadaşlar. O yüzden bu kadar yani iyi oynuyorum. Ha, almayayım yine de. Duvarın arkasından bile vuruyordum ki az kalsın öldürüyordum.
I might be your idol, but you don't own
Kaçıyorum, kaçıyorum, öldüm.
Shinini.
Biraz yürü Melody. <laughs> Çok yavaş yürüyor. Ondan çok sıkıntı oluyor.
Glitter I'm gold, I'm electric. This was rehearsal, right?
Aha. Yenmeyin bizi. O kadar kupası düşük. Biraz iyi oynayalım şöyle. Bir şey değişmez. Şu. Aha. Ben bir daha sadece bir kere öleyim. Evet. Bir kere öleceğim sadece.
Vuruyorum valla. Vurduğum geberiyor. <laughs> Kaçıyorum buradan. Şimdi şuraya vuruyorum. Oy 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 oy. Canım gidiyordu. Az kalsın ölüyordum. Yarın belki canlı yayın açabilirim. Yani eğer abone olursanız 50 abone lazımmış canlı yayın için. Eğer abone olursanız çok sevinirim ve canlı yayın yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü canlı yayın için 50 abone lazımmış. O yüzden abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi sıradaki karakterimiz ne olsun? Darryl mi olsun? Evet. Evet, maskot Darryl. Sıradaki karakterimiz tabii ki de Leon ya da Crow. İkisinden şimdi düşündüm. Sandy de var yani. Bir de Spike. Dört de çok iyi efsanevi. Ama bence böyle bir el alışkanlığı var. Crow'da çok iyi oynuyorum. Hiç ölmeden. Alo Edgar. Heh. Dur. Vuramıyorum, vuramıyorum. Şöyle. Biraz iyi oyuncular şimdi bunlar. Ama bunun bir kuralı vardır. Bu oyunun kuralı. O kural da Darryl'in asla yanına yaklaşmamak. Hepsini de geberebiliriz. Burada da aynı. Ama şimdi Darryl galiba buradan daha fazla vuruyor takımdan, çünkü şöyle bir şey var. Çünkü iki pompalı. Yani. Öyle bir yanı da var doğru ya. Neyse boşver. Bence ama Darryl'den daha güçlü değil. Ama bunun da güzel bir yanı var yani. Ama Darryl'in sonuçta yani şeyi daha hızlı doluyor. Kendi kendine doluyor. Allah. Gebermeyelim. Gebermeyelim. Allah. Nasıl arkasındaydım? Adam hile yapıyor. Hadi Edgar. Gebertirsin. Heh. Aha. İki takım da çok iyi gidiyor. Ama bizim kötü yanımız var. Ya şu Frank hep ulti basıp duruyor. Hayır gebermeyelim, gebermeyelim.
Geberdim. Ne diyeyim sinirlendim. Darryl nasıl kaybedersin? En azından kupamız eksilmedi çünkü düşük kupa şeyi varmış. Şimdi sıradaki sen. Hazırsak. Arkadaşlar galiba süremiz doluyor çünkü böyle bir şey var. Ekran kaydedicinin süresi 10 dakika falan ya da daha fazla olabilir. Ama yine de bay bay. Şimdi ben bunu YouTube'a yükleyeceğim. İnşallah abone olursunuz ki yani abonemiz yükselecek ve bunun sayesinde canlı yayın açabileceğiz. Onu çok istiyorum. Hiç hayatımda yapmadım. Bay bay. Şöyle. Oy. Kapan.